Evet arkadaşlar, kıyamet alametleri ana başlığı altında dini ve siyasi alametler cümlesinden biri olan Deccal'i konu edineceğiz bugün. Deccal kelime anlamı itibariyle çokça yalan söyleyen, aldatıcı anlamında kullanılıyor ve İslami kaynaklarda gerek ehl-i sünnet kaynaklarda olsun, gerek ehl-i beyt kaynaklarında olsun kıyamete doğru zuhur edecek, insanları aldatacak, insanları ayartacak bir olgu olarak değerlendiriliyor. Deccal konusuyla ilgili gelen rivayetlerin bütünü nazara alındığı zaman onun illa da bir birey değil de olgusal bir gerçeklik olduğu anlaşılıyor. Bugünkü dersimizde bu konu çerçevesinde ilerlemeye çalışacağız. Olgusal oluşunu anlatmaya çalışacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, Nuh aleyhisselam ve ondan sonraki bütün peygamberler Deccal konusunda insanları uyarmıştır. Ben de sizi Deccal konusunda uyarıyorum dedikten sonra ilave eder, buyurur ki, şu anda benimle mülaki olanlarınız belki onu görecekler. Bu hadisin bu son kısmı bugünkü konumuz açısından önemlidir. Şimdi biz genellikle Deccal dediğimiz zaman ahir zamanda zuhur edecek diyoruz. Ahir zamanı da ileri tarih için değerlendiriyoruz. Oysa daha önceki derslerde Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kendisinin Resul olarak görevlendirildiği döneme bile ahir zaman diyor. Ki daha önceki derste kıyametin ilk alameti Resulullah'ın gönderilişidir demiştik. O konuyu da işlemiştik ya. Dolayısıyla bu düzlemde olaya baktığımız zaman Deccal olgusunu Resulullah'tan hemen sonrası itibariyle başlatıp bugüne, belki de bugünden sonrasına, ta ki İmam Zaman Aleyhisselam'ın zuhuruna kadar çalıştırmamız gerekiyor. Zaten nihayet İmam Zaman Aleyhisselam'ın Deccal'in etkisini yok edeceği rivayetlerde işleniyor. Bazı rivayetlerde öldürecek diye, Sünni rivayetlerde Hazreti İsa tarafından öldürülecek diye ifade ediliyor. Sembolik ifadelerle anlatılan olgusal bir gerçeklik olduğuna karar verecek olursak, Buradan anlayacağız ki Sünni kaynaklar çerçevesinde söyleyecek olursak İsa Aleyhisselam onun etkisini sonlandıracak. Ehl-i Beyt kaynakları üzerinde söyleyecek olursak İmam Mehdi Aleyhisselam onun etkisini sonlandıracak. Hadisin ilk kısmı da gene manidardır. Ta Nuh Aleyhisselam'dan beri. Burayı da iki şekilde anlamamız mümkün. Eğer olgusal olduğuna karar verilecek olursa buradan biz anlıyoruz ki Deccal her peygamber geldiğinde ona karşı koyan, peygamber aleyhine milleti manipüle eden, iftira eden, suçlamalar yapan, her şekilde onun devrimini engellemeye çalışan olgudur. Ve peygamberin vefatından sonra da o peygamberin adını ve getirdiklerini araçsallaştırarak peygamberin inkılabını rayından saptıran grup şeklinde anlarsak, ta Adem Aleyhisselam'dan itibaren bütün peygamberler bu konuda ümmetlerini uyarmıştır. Veyahut da bütün peygamberler nasıl ki ahir zaman peygamberi bizim peygamberimizin geleceğini muştuladıysa, bizim peygamberimizin inkılabını rayından çıkaracak olgu konusunda da insanları uyardılar, ikaz ettiler. Bu hadisin ilk kısmını bu iki ihtimal çerçevesinde anlayabiliriz. Ve bu ikisi de çok mümkün bir şey. Zira tarihe bakıyoruz, her peygambere karşı konuldu, karşı konulmakla kalınmadı. Her peygamberden sonra o peygamberin getirdikleri araçsallaştırıp paralel akım geliştirildi. Bu paralel akımın deccal olma olgusu söz konusudur. Eğer tarihten beri bu olgu varsa, zuhur öncesi Deccal'in özelliği nedir? Öyle zannediyorum ki bu paralel akımın zuhur öncesi zirveye ulaşması anlamına geliyor. Yani o asıl ilahi inkılabı engellemek, asıl ilahi inkılapçının gelişine mani olmak ve hakları onun aleyhine örgütlemek konusunda, hakkı istismar etmek konusunda eskisinden daha güçlü hale gelmiş olacak. Ve onun güçlü hale geldiği zaman yeryüzünde kaos hakim olacak, adaletsizlik hakim olacak, zulüm hakim olacak, insanların takatı kalmayacak. Ve dolayısıyla öyle bir süreçte de ilahi vaadin çerçevesinde İmam Mehdi Aleyhisselam gelecek ve onun etkilerini yok edip ilahi devrime müyesser olacak. Bu genel bir değerlendirmeydi. Bu çerçevede rivayetlerde Deccal'in fiziki özelliklerinden bahseden rivayetler var. Bu fizik özelliklerini okuyalım İmam Ali Aleyhisselam'dan.
Biharül Envar'da Allame Meclisi'nin aktardığı rivayette Hazreti Ali Deccal'in özelliklerini şöyle nitelendirmektedir. A. Deccal tek gözlü olup alnının ortasında sabah yıldızı gibi parlayacaktır. B. Her adımı bir mil mesafe kat edebilen beyaz bir bineği olacaktır. C. İlahlık iddiasında bulunup dostlarına davet ettiğinde sesini bütün dünya duyacaktır. D. Denizlerde hareket edecek, güneş de onunla hareket edecektir. Önünde dumandan bir dağ ve arkasında beyaz bir dağ olacaktır. İnsanlar bunları yiyecek zannedecektir. E. Zuhur ettiğinde insanlar kıtlık ve gıda sorunu yaşayacaktır.
Evet. Şimdi burada dikkat ederseniz ifadeler çok acayip. Yani bir insan tahayyülünün ötesinde bir şeyden bahsediliyor. Dolayısıyla alimler arasında bu ifadeler sembolik ve kinayi ifadeler midir, yoksa bunlar gerçek ifade midir diye tartışılıyor. Fakat bizim eserinden yararlandığımız üstad bunların sembolik ifadeler olduğunu, kinayi ifadeler olduğunu, bu kinayi ifadelerden neler anlayabiliriz konusunu da biraz sonra tekrar okuyacağız. Kinayi olduğuna dair delili getiriyor. İmam Ali Aleyhisselam'ın artık bundan sonra bana bir şey sormayın sözüyle ilgili imamın sahabelerinden birine soru soruluyor. Sasa'da şöyle cevap veriyor. O cevaptan anlıyoruz ki imamın kullandığı ifadeler sembolik ifadelermiş. Orayı okuyalım inşallah.
Nizal bin Sebre, Sa'sa bin Suhan'a Hazreti Ali'nin Deccal ve benzeri olaylar hakkında bundan sonra yaşanacaklar ile ilgili bana soru sormayın sözünün anlamını sorar. Sa'sa, Hazreti İsa'nın arkasında namaz kılacağı kişi Ehl-i Beyt'in 12. imamıdır. Hüseyin bin Ali'nin 9. çocuklarındandır. Batıdan doğacak güneş odur der. Dolayısıyla yukarıda anlatılan Deccal de sembolik bir anlatım olabilir.
Evet. Batıdan doğacak olan güneş de odur. Şimdi buradan anlıyoruz ki İmam bu tür ifadelerin sembolik olduğuna hükmediyor. Batıdan doğacak güneş İmam Mehdi'dir. Yoksa bugünkü beşeri ilim açısından güneşin batıdan doğmasının izahı çok zor bir şey. Yani gerçekte böyle bir şeyin tahakkuk etmesini beklemek çok zor bir şey. Buradan yola çıkarak Deccal'le ilgili özellikleriyle ilgili gelen rivayetlerin kinayi ve mecazi ifadeler olduğuna kanaat getiriliyor. İmamın ifadelerindeki bu kinayeleri de nasıl tevil edebiliriz diye gene üstad'dan maddeler halinde getirdik. Onları da okuyalım inşallah.
A. Maddeciler de tek gözlü olup sadece madde merkezli düşünüp ona göre hareket ederler. Onlar olaylara ekonomik ve dünyevi gözle bakarlar. Hedeflerine ulaşmak için binlerce tezvirat ve yalanı kullanarak sömürgeci siyasetlerini devam ettirirler. Onlar manevi gözlerini kaybetmiş, yalan ve tezviratı metot edinen deccallerdir. B. Ses hızından daha hızlı bineklere sahip olup yeryüzünü çok kısa sürede gezebilmektedirler. Onlar bütün toplumların kaderlerini elinde tuttuklarını zannederler. Ay'a gidip uzayı ele geçirdiklerini iddia ederek doğaya egemen olduklarını iddia ederler. Bir depremde ya da bir kanser hücresiyle yerle bir olan bu insanlar bütün zayıflıklarına rağmen Firavun gibi güç sarhoşudur. Nihayet ameli olarak uluhiyet iddiasında bulunmaktadırlar. C. Donanımlı araçlarıyla deniz altında güneş yörüngesiyle hareket ederler. Hatta çoğu zaman onun yörüngesinin önüne geçerler. Önlerinde dağ gibi duran büyük fabrikalarının dumanları vardır. Arkalarında insanların sağlıklı zannederek tükettikleri ama birçok hastalığa sebep olan gıda maddelerinin üretildiği sanayileri vardır. D. Helal ve harama bakmaksızın sadece çok kazanmaya dayalı hayatın sonucu olarak kuraklık, sömürge ve savaşlar nedeniyle kıtlık ve gıda sorunu yaşanacaktır. İnsanların bazıları açlıktan ölürken deccaller büyük bir şatafat içerisinde yaşayacaklar.
Şimdi arkadaşlar bütün bunlar çerçevesinde tekrar dersin başına doğru geri dönüyoruz. Peygamber Efendimizin şu anda beni görenler de onu mülaki olabilirler, onu görebilirler, yakın zamana işaret etmesi, Peygamber Efendimiz'den hemen sonra Peygamber Efendimiz'in getirdiklerini istismar edip araçsallaştırarak kendi dünyalarını abat etme yoluna giren paralel akım, nihayet Emevi zihniyetiyle zirveye ulaşan, Emevi zihniyetiyle birlikte devlet gücüne ulaşan ve daha sonra o devlet gücünü aynı mantık ve mektep çerçevesinde elden ele aktaran ve bugüne kadar gelen, ki bugüne kadardan kastım Türkiye özelinde konuşacak olursak, bu çerçevede konuşursak İslam'ın son sancaktarı Osmanlı İmparatorluğu'ydu. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmış sürecine kadar bu şekilde gelmiş. Tek gözlülüklerinde bir değişme olmamıştır. İslam ve onunla beraber bütün kutsallar sadece dünya için feda edilmiştir. Tek gözlü oluşunun bu açıdan önemli bir simge olduğunu da nazarda bulundurmak lazım. Onlar sadece kazanmaya kilitlenmişlerdir.
İktidara kilitlenmişlerdir. Güce kilitlenmişlerdir. Hiçbir hak, hukuk dikkate almazlar. İktidarda kalmak için ne gerekiyorsa onu yaparlar. Ve bu insanların bugünkü dille konuşacak olursak medyatik güçleri de çok önemlidir ki şu anda bütün dünyayı kasıp kavurmaktadır. Onların bu gücüyle azizler zelil, zeliller aziz olarak sunulmaktadır. Düşünebiliyor musunuz? Bugün bir ülkenin iktidarı yıkılıyor. Ülke kaosa sürükleniyor. Yarın orada ne kadar kan döküleceğini bilmiyoruz. Dünya haramileri oraya üşüşmüş, parsellemeye çalışırken ben Müslümanım diyen insanlar zil takıp oynuyor. Deccal'in gücüdür bu. Okuduğumuz şu şeyler çerçevesinde söyleyecek olursak bu Deccal'in şu anki gücüdür. Gücünün zirveye çıkışıdır. Uluslararası büyük şeytana karşı inkılabın bugüne kadar elde ettiği bütün başarıları bu yolla şu anda tepetaklak etmek üzereler. Ve bundan mutluluk duyuyor. Ve inkılabı ayakta tutmaya çalışan, direnişi ayakta tutmaya çalışanlar ise bin bir töhmetle suçlanıyorlar ve halkın nezdinde şeytanlaştırılıyorlar. Bütün bunlar Deccal'in gücünü anlatmaktadır. Ve benim şahsi kanaatim şu anda Deccal gücünün zirvesindedir. Deccal gücünün zirvesindedir sözümüz ne anlama geliyor arkadaşlar? İmam Mehdi'nin acelallahu teala ferace zuhurunun yaklaştığı anlamına geliyor. Dolayısıyla bireysel olarak bize düşen şey bulunduğumuz yeri, savunduğumuz yeri gözden geçirmemiz gerekiyor. Biz eğer hak üzere duruyorsak bugünlerde bizi birçok olumsuz şey bekliyor olabilir. Dik durmak zorundayız. Güce endeksli bakmamalıyız. Hak endeksli bakmalıyız. Öldürülebiliriz, ölebiliriz, kaybedebiliriz, mağlup olabiliriz. Şu anda Deccal'in zirvede olduğu çağda yaşıyoruz. Ta ki İmam Zaman Aleyhisselam'ın zuhuruna kadar. Bunun için de herhalde bu yüzden olsa gerek Seyyid Ali Hamenei rehberimiz, Allah ömrünü uzun etsin, en son yaptığı konuşmada Fereç duasını önerdi. Sık sık Fereç duası okuyun. Kaynaklar çerçevesinde konuşacak olursak Deccal'in bu şerrinden salim çıkabilmenin yolu intizardır. Fereç dualarıdır. Bir de rivayetlerde Kehf suresinin baş ve son ayetlerini sık sık okunmasıdır. Nihai anlamda İmam Mehdi aleyhisselam ile ortadan kalkacak bir beladır. O belanın ortadan kalkacağı dönemde ne kadar başarır, onun etkisinden kendimizi ne kadar salim tutarsak yanımıza başarı kalacaktır. Allah hepimize bu konuda tevfikini inayet eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.